Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün Colt'la oynayacağım. Ve arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Colt'la oynayacağım bugün. Yükseltsek mi? Bence gerek yok. Yani. Gerek yok arkadaşlar. Evet, orada bug oldu. Ben orada kaç dakika kaldığını görebiliyorum. Güzel oldu. Dükkanda da ben dün girmiştim. Leon teklifi falan var arkadaşlar. 2 günlüğüne. Şöyle açalım. Arkadaşlar Frank Boss. Biraz sıkı. Bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, Frank olduğu için biraz sıkıntı oldu. Ama arkadaşlar yani. Zaten bir önceki böyle demiştim, Colt'la oynayacağım demiştim. Ah. Ve evet arkadaşlar, Frank'i öldürdük. Gene arkadaşlar bu videoda çok az konuşabilirim. Odaklanıyorum. Tamam. Güzel arkadaşlar. 2 dakika olmuş bile. İkinci dakikayı geçmişiz. Bu arada Brawl Pass'tan şeyimiz vardı bizim geçen videodan. Oo. Arkadaşlar mega kutudan bir şey çıkar mı sizce? Yok. Arkada sıkıntı yok. Emz güç puanı geldi arkadaşlar. Emz'i güçlendirelim ya. Nerede Emz? Tamam arkadaşlar. O zaman tekrar girelim arkadaşlar. Bugün Colt'la oynayacağım. Dediğim gibi. Ve arkadaşlar geçen videoda Brawl Stars videosuydu, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar videolar uzun mu olsun kısa mı olsun onu da yorumlara yazabilirsiniz. 16. da 16 dakika olduydu çünkü. Oh.
Ve öldüm, evet arkadaşlar, koltuğun canı bayağı az olduğu için. Ama video uzun olsun diye belli olmuyor, videoya bağlı bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun hafif biraz kalsın. Orada gördünüz değil mi? Kaç kere ulti bastım yani. Bayağı iyi. Zaten koltuğun görevi de var arkadaşlar. Bununla birlikte eğer kazanırsak bitireceğiz. Aslında boss da olabiliriz ama. Boss olmaya gerek yok ya valla. O da eğlenceli de zor yani. Oo, boss barlı arkadaşlar. Aa, bunu niye bastım ki? Adam tutuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar belki bunu alamayabiliriz ya. Ama alırız da belki. Sen de aksesuar bastı. Ulti değdirdim de öldüm ya. İndirmişiz bayağı canını ama. Arkadaşlar burada yarın Dragon Money videosu gelebilir. Yarın atamazsam da pazartesi Dragon Money videosu gelecek. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa. Ve evet arkadaşlar, öldürdük boss'umuzu. Güzel oldu, güzel maç oldu. Ve iki görev aynı anda tamamladık, o da iyi bir şey. Bu videoyu 10 dakika tutacağım arkadaşlar. Böyle tekrar tekrar girelim ya. İnşallah umarım sizi sıkmıyorumdur. Yani bence eğlenceli arkadaşlar yani. Ve boss oldum arkadaşlar. Abi inşallah kazanırım ya.
Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar çok sıkıştık. Abi. Yok abi, alamam ki ben bunu. Yok arkadaşlar, yani alamam ki. Colt yani boss olma karakteri değil. Ama bir kere de kazansak güzel olur ya. Ya arkadaşlar boss olmak için böyle ağır sikletlerle girmeniz lazım. İşte Daryl'dır, El Primo değil ama El Primo değil. Mesela neyle girebilirsiniz? Belki Rosa değil de Shelly de güzel olabilir belki ama. Brawl Pass'tan gene bir şey geldi, onun videonun sonunda açarım. Arkadaşlar bayağı sıkıntılı ya valla. Ama kabul edin, güzel dayandım yani. Arkadaşlar ben dedim bak Shelly oldun dedim, Shelly geldi abi adam. Arkadaşlar her boss'un kendine özel taktikleri var. Bazısı kaçıyor, bazısı saklanıyor. Değil mi yani? Ama indirebiliriz belki. Abi boss aşağıda geziyormuş. Arkadaşlar yok, ultim galiba açık şu an ama.
Ve evet arkadaşlar, aldık. Vay be. Güzel güzel aldık arkadaşlar, güzeldi. Ve son görevimizi de tamamladık. Bayağı görev tamamladık arkadaşlar. Bir 3-4 tane görev tamamladık herhalde. Şöyle girelim. Büyük kutu. Bonus verdi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Biraz kısa bir video olmuş olabilir ama bitirelim arkadaşlar. 10 dakika oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.